Kıymetli dostlarım, tekrardan selamlar. Bugün on dokuz Eylül piyasa analizini ve salı tarama listesini paylaşmak için buradayım. Hem endeksteki son durumu hem de sistemde güçlü al veren trade hisselerini haftalık, e, haftalık tarama listesinden sonra salı tarama listesindeki hisseleri sizlerle paylaşacağım. Hem endeksi yorumlayacağız hem de hisseler üzerinde detaylı bir analiz paylaşmış olacağım. Bunun öncesinde son hatırlatmaları yapmak istiyorum. yirmi dört Eylül Pazar günü İstanbul Şişli Nurol Tower'da kendi ofisimde gerçekleştireceğim borsada strateji oluşturma, teknik analiz ve algoritmik trade eğitimine katılmak isteyenler iletişim numarası üzerinden arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Eğitimde kendi trade stratejim, orta ve uzun vadedeki oluşturmuş olduğum sistem ve bununla beraber kullanmış olduğum indikatörler ve tarama formüllerini sizlerle paylaşacağım. Sonrasında WhatsApp'ta bir eğitim grubum var. Burada ömür boyu sizlere destekte bulunmaya devam ediyoruz. Gerek haftalık tarama listeleri, gerek salı tarama listeleri, gerekse orta uzun vadede açmış olduğumuz pozisyonları bu gruptan daim olarak yazıyoruz değerli dostlar. Eğitime kayıt yaptırmak isteyenler iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Hatırlatmayı yaptıktan sonra gelelim BIST yüz endeksindeki e, haftalık grafikte oluşan son görüntüyü analiz edelim. Şimdi endeks bugün bir tepki verdi. Yani düşüşün tepkisi olarak adlandırıyorum ben bunu. Daha henüz e, yeşil gördüğünüzde ortalığı ya da endeksi dönmüş olarak yorumlamak yanlış olacaktır. Bugün bir artı kapanış söz konusu oldu. Fakat bu artı kapanış bizim için yeterli değil. Bu haftalık grafikte orta ve uzun vade için endeksin yorumunu yapmamız gerekirse şu anki kapanış yedi bin yedi yüz seksen dört, yukarı yönlü hareketlerde yedi bin dokuz yüz altmış birlik bir bar direnci söz konusu. Eğer ki bu hafta yedi bin dokuz yüz altmış bir üzerinde kapanış yaparsak kısmi bir e, yukarı yönlü hareketin oluşabileceğini e, yorumlayabiliriz. Fakat şu an için endekste bugün oluşan gösterge ve bugün oluşan kapanış tamamen düşüşün tepkisi olarak adlandırıyorum. O yüzden tem-, e, dikkatli ve temkinli olmanızda fayda var. Bunlar düşüş piyasalarında tepki olarak gördüğümüz ve çok sık gördüğümüz hareketlerdir. E, net dönüşler, net sinyaller almadan pozisyon açmayı sağlıklı bulmuyorum.
Gün içi trade edebilirsiniz, buna lafım yok. Fakat orta ve uzun vade için net dönüşler görmeden pozisyon açmanın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Şimdi haftalık grafikte dikkat edin, artık e, haftalık bazda yedi bin dokuz yüz elli dokuz desteğini kırdık ve yükselen yeşil trendi kırdık. Buranın altında seyrediyoruz. Yani iki desteğin altında olmamız şu an için halen daha e, negatifliğin devam ettiğini belirtiyor. Endekste de burada baktığınızda geri çekilmelerde yedi bin yüz kırk üç seviyesi hedef destek olduğunu bizlere gösteriyor. yedi bin yüz kırk üç desteğinin altında altı bin beş yüz altmış beşlik ikinci bir destek var. Şahsen yedi bin yüz kırk üç seviyesine kadar geri çekilmeyi normal buluyorum. Çünkü endeksin burada Mayıs'tan bu yana yaklaşık dört bin dokuz yüzden bu yana yükselişi gayet güzeldi. Bu yükselişin elbette bir düzeltmesi olacak ki sağlıklı olsun. Yani yedi bin yüz kırk üçe kadar olan düzeltme endeksteki yükselişi daha sağlıklı kılacaktır ve sonrasında on iki bin on üç bin hedeflere daha rahat ve daha kolay gideceğimizi düşünüyorum. Şimdi size haftalık bazda bir gösterge göstermiştim. Yani e, videolarımda, son iki videomda da bunu gösterdim. Şu an görmüş olduğunuz yirmi dokuz Mayıs'tan bu yana yükseliş trendini gösteren göstergemiz on bir Eylül itibariyle göstergemiz negatif duruma geçmiştir. Bu göstergeyi orta ve uzun vade için kullanıyorum. Şu an için olumsuzluk halen daha devam ediyor. Zaten göstergeye şu şekilde bakacak olursak aşırı alım noktasında bir sat sinyali vermiş olması da gayet de güzel çalıştığını gösteriyor. Şu an için tepki hareketleri gelecektir. Aşırı alım noktasında direkt pat diye bir düşüş kesinlikle beklemiyorum. Tepki alımları gelecektir. Fakat yön halen daha trend yönü aşağı yönü gösterdiğini söylemek istiyorum. O yüzden aceleci hareketlerde bulunmayın. Sabırsız olmayın diyorum sevgili dostlarım. Haftalık grafikteki durum bu şekilde. Bir de endekse günlük grafik üzerinden bakalım. Günlük grafikte e, görmüş olduğunuz gibi bugün bir tepki yükselişi geldi. Bugün e, yedi bin altı yüz kırk dört seviyesinden bir tepki geldiğini görüyoruz. yedi bin altı yüz kırk dört seviyesinden gelen tepki günlük bazda yedi bin yedi yüz seksen dört kapattı endeks. E, destek seviyemiz yedi bin yedi yüz dört seviyesi. Yani gün içi trade edenlerin bundan sonra yedi bin yedi yüz dört seviyesini takip etmesi önemli olacaktır. E, gün içi trade'lerde yedi bin yedi yüz dört desteğinin altında özellikle yedi bin dört yüz kırk yedi hedef destek olacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde ise takip etmemiz gereken ilk direnç seviyesi sekiz bin on yedi direnci önemli bir direnç seviyesi. Bu bahsetmiş olduğum rakamları yazarak e, endeksi takip edebilirsiniz. Hacim göstergesine bakacak olursak geçen haftadan bu yana para girişi bariz bir şekilde belli oluyor. Pa-, pardon, para çıkışı bariz bir şekilde belli oluyor. Para çıkışıyla beraber göstergelerde hem trend yönünün aşağı yönlü olduğunu hem de para çıkışını desteklediğini söyleyebilirim değerli dostlarım. Endeksle ilgili de günlük ve orta uzun vade işlem yapanlar için bu rakamları özellikle takip etmesini tavsiye ediyorum. Ve gelelim salı tarama listesine. Salı tarama listesinde sistemde sekiz tane hisse güçlü al verdi. Bu hisselerin ilki benim de göz bebeklerimden bir tanesi Alarko. Dün itibariyle yayınlamış olduğu bir haber vardı. Tarım, hayvancılık ve havacılık. Bu sektörlerde hissenin yoğun yatırımlar olacağını okudum. Bu haberleri sizler de inceleyip takip edebilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi gelelim Alarko'daki destek direnç seviyelerine bakalım. Kapanış yüz yirmi beş seksen. Geri çekilmelerde takip etmemiz gereken ilk rakam yüz yirmi dört elli altı pivot desteği olacaktır. Özellikle gün içi trade edenler, benim gibi gün içi trade edenler ya da haftalık trade edenler yüz yirmi dört elli altı desteğini ve altında yüz yirmi üç otuz sekiz desteğini yakından takip etmesi gerekiyor. Oluşan haberle, yani kapa düşen haberle beraber hissedeki hacim artışı gayet dikkat çekici. Göstergelerin de bu hacim artışıyla beraber yukarı yönlü olmasını bekliyorum. Şu an için baktığımızda endeksteki düşüş ve hissedeki geri çekilmeden kaynaklı göstergelerde hacim haricinde olumlu bir gösterge olduğunu söylemek yanlış olacaktır. Bahsetmiş olduğum destek direnç seviyelerini yazarak takip etmeniz sizlerin avantajına olacaktır sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Kontrolmatik, kapanış iki yüz yetmiş yedi doksan, yukarı yönlü hareketlerde iki yüz yetmiş yedi yirmilik pivot direncini kırması hisseye güç kazandırmış. Bundan sonraki takip etmemiz gereken ilk direnç seviyesi ise iki yüz doksan. iki yüz doksan direnci yakın takip edilmesi gereken direnç. Geri çekilmede hissede trade edenler için iki yüz yetmiş seksen yedi desteği önemli destek rakamı olacaktır. Para girişi, özellikle bugünkü para girişi dikkat çekici. Bunların tepki yükselişi olduğunu düşünüyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Para girişiyle beraber göstergelere baktığımızda kısmi olarak olumlu olduğunu söyleyebilirim. Para girişinin devam etmesi şart. Hem hisseler için hem endeks için görünümün pozitife geçmesi için para girişlerini, aracı kurum dağılımlarını ve takastaki payları takip etmemiz gerekiyor değerli dostlar.
Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Akfen Gayrimenkul'de şöyle bir durum var. Daha önce denemiş olduğu direnç seviyesi beş otuzu test etmiş ve başarılı olmuş. Bundan sonra hissede beş otuz destek olarak takip edilmesi gerekiyor. Özellikle gün içi ve haftalık trade edenlerin beş otuz desteğinin altında pozisyonu kapatmaları şart. Yukarı yönlü hareketlerde beş elli beşlik yakın direnç var. Tabana yayılan güzel bir hacim artışı söz konusu. Tabana yayılan hacimle beraber göstergelere baktığımda hacmin trendi yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim ve göstergelerde olumlu e, kapanış olarak sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Kardemir. Kapanış yirmi altı sıfır sekiz. Yukarı yönlü hareketlerde bugün yirmi altı sıfır sekiz direncinde kapatması hisse adına kısmi olarak olumlu olmuş. Yarın itibariyle yirmi altı sıfır sekiz üzerindeki hareketler önemli. Yakın direnç yirmi altı on üç. Geri çekilmelerde özellikle yirmi beş yetmiş yedi desteğinin altında ısrarcı olmamak gerektiğini düşünüyorum. Hacme bakacak olursak hissede son özellikle dört beş haftalık süreçte tabana yayılan bir hacim var fakat yetersiz bir hacim. Burada artık hissede blok hacimlerin girmesi şart. Göstergelere baktığım zaman hacmi destekleyen olumlu bir gösterge yok. Sadece şu an trend olarak olumluyuz. Direnci kırması olumlu. Direnci kırıp yukarı yön devam etmesi hacmi ve göstergeleri de pozitif seviyeye getirecektir değerli dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Şok Market. Kapanış gayet güzel. Yukarı yön hareketlerde altmış üç kırk yakın direnç ve altmış dört on üçlük ikinci direnci söz konusu. Hissede geri çekilmelerde özellikle altmış yirmi iki ve elli dokuz ellilik destekler önemli takip edilmesi gerekiyor. Bu hissede para girişi gayet güzel. Yani özellikle tabana yayılmış ve belirli dönemlerde ortalama, yani hacim ortalamasının üzerine atmış bir hacim barı görüyorum. Tabi göstergelere baktığımızda aslında aynı endekse benzer bir yükseliş var. Burada zaten hisselerde diyorum ya şu an e, endekste orta ve uzun vadeli pozisyon açmayı sağlıklı görmüyorum. Bunun için sekiz bin dört yüz üç direncinin kırılması şart. Şu an sadece trade'lik bakıyoruz. Yani gün içi ve haftalık trade için hisselere bakıyoruz. E, burada endekse benzer bir yükseliş söz konusu. Hisse yirmi beş seviyelerinden altmış beş seviyelerine gelmiş. Momentumu tabii ki yorulmuş fakat tepki yükselişleri bu hissede parasal olarak daha pozitif olduğunu söyleyebilirim. Özellikle destek ve direnç noktalarını takip ederek ve yazarak hisseyi inceleyebilirsiniz değerli dostlar.
Salı tarama listesinin bir diğer hissesi İşfin, kapanış on bir altmış sekiz. Yukarı yönlü hareketlerde on bir seksen üçlük yakın direnç ve sonrasında on bir doksan dörtlük ikinci hedef direnci var. Para girişi gayet olumlu. Hisse de özellikle trende baktığımızda düşen trendi kıran bir görüntü söz konusu. Geri çekilmelerde hissede on bir on yedilik önemli bir desteği var. Bu seviyenin altında ısrarcı olmamanız gerektiğini düşünüyorum. Para girişiyle beraber göstergeler de kısmi olarak olumlu, kapanış olumlu. Yarınki e, hissede para girişinin devam etmesiyle beraber göstergelerin tamamının pozitif seviyeye geçeceğini söyleyebilirim. Fakat gün içerisindeki destek rakamlarının altında lütfen ısrarcı olup inat etmeyin hissede. Ve salı tarama listesinin son hissesi, kapanışı güzel hisselerden bir tanesi e, Kafein. Kapanış otuz yedi yetmiş, geri çekilmelerde otuz yedi yirmi dokuz ve pivot desteği otuz yedi on iki yakın destek olarak takip edilmesi gerekiyor. Bu seviyenin altında günlük trade'de trend bozulacaktır. O yüzden destek altında pozisyonu kapatmanızda fayda olur. Yukarı yönlü hareketlerde otuz yedi yirmi dokuzun üzerinde kaldığı süre boyunca ilk hedef otuz dokuz altmış yedi ve sonrasında tekrar daha önce test etmiş olduğu kırk üç seviyesi hedef direnç olacaktır. Para girişi bugün itibariyle bir artan para girişi var ama genele baktığımızda e, hacimle ilgili bir sıkıntısı var hissenin. Bu para girişinin devam etmesi şart. E, göstergelerde kısmi bir olumluluk var fakat para girişi az olduğu için diğer göstergelerde olumsuz bir durum da söz konusu. Yarın hem otuz yedi yirmi dokuzun üzerinde kalması önemli olacak hem de para girişinin aktif olarak devam etmesi gerekecek sevgili dostlarım. Şimdi salı tarama listesinde sekiz hisseyi sizler için yorumladım ve endekste haftalık ve günlük olarak rakamları sizlerle paylaştım. Salı tarama listesiyle ilgili anlatacaklarım bunlar. Umarım videonun faydasını görürsünüz. Video ile ilgili anlatacaklarım bunlar sevgili dostlarım. Ee, video ile ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.